Herkesin sorunu ekonomi. Başka ne sorun olabilir?
Türkiye'deki en iyi sorun işsizlik.
İşsizlik.
Başka da bir şey yok. Gençler okuyor ama okuyan gençlerin üniversiteli diploması, diplomayla bize yardımcı yardımcılık yaptıklarını çok iyi biliyorum. İki tane üniversite bitirmiş ama bana yardımcılık yapıyor.
Peki nasıl iyileştirilmeli bu işsizlik durumları? Ne olmalı?
İstihdam yaratmaları lazım. İstihdam da yok. Mecbur adamlar organize sanayide dolu üniversite mezunu. Çıraklık yapıyorlar. Getir götür işi. Ustalık yapamıyorlar. Ustalık için tecrübe lazım. Diplomayı alamıyor. Benim oğlum da üniversite mezunu ama diploması var ama meslek yok. En önemlisi meslek. Diploma ikinci planda.
İşsizlik olduğunu düşünüyorsunuz.
Tabii tabii. En önemli işsizlik ve de meslek yok. Çıraklığı öldürdüler. Yetişen alttan nesil yok. Bizi parmakla arıyorlar. Aman gel, aman gel, sen gel usta, sen gel. Ustalık önemli olan. Tecrübe. Gençlerimizde tecrübe yok. İş tecrübesi. İşsizlik çok. Başta işsizlik.
En büyük sorun hazır yemek yani.
Türkiye'nin öncelik vermesi gereken konu nedir size göre?
Üretmek yani, başka bir şey yok. Üretemediğimiz sürece, yapamadığımız sürece hep ona buna muhtaç oluyoruz işte. En azından komşuna, evdeki komşuna biz aynı şekilde yani Avrupa'ya muhtaç oluyoruz. Üretemiyorsun. Üretemediğimiz sürece bizim bu dolar alır başını gider. Enflasyon alır başını gider. Sonuç kötü yani. İnşallah Allah yardımcınız olsun.
Eğitim sorunu.
Aynı şekilde eğitim.
Gerçekten işsizlikten çok mağduruz.
Eğitim ve işsizlik. Bu yani. Öğrenci olduğum için ne geçinebiliyoruz ne yaşayabiliyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Peki bu şekilde gider mi yoksa düzelir mi? Ne düşünüyorsunuz?
Valla ben düzeleceğine karşı olan umudumu yitirdim konuşamadığımda. <laughs> Yani pek gitmiyor yani, bu gidişat pek iyi değil bence. İnsanlar geçinemiyor. Benim dolabım bomboş şu an mesela.
Size göre nedir Türkiye'deki önemli sorun?
Hali. Yeterli değil mi? Geçim sıkıntısı, işsizlik.
Enflasyon.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Valla şu anda bu şartlarda yaşayabilene aşk olsun diyorum sadece ne.
Pahalılık.
Ne düşünüyorsunuz pahalılık hakkında?
<laughs> Söylenecek söz yok yani, bir son noktaya geldi. Halkın dayanacak gücü kalmadı.
Vallahi maddi sorunlar. Şu üç gün içinde hele yani çok moralimiz bozuldu. Günden güne geri gidiyoruz yani.
Dolar, mark, altın fırladı. Hani faizler düşecek denildi ama hiçbir şey yani etkilenmedik. Daha da günden güne fakirleşiyoruz yani. Zor durumdayız, biz emekliyiz.
Ekonomi.
İşsizlik.
Peki ne düşünüyorsunuz işsizlik hakkında?
Ne düşüneyim? <clears throat> Hiç iyi şeyler düşünmüyorum. Bak herkes boşta. Parasız, pulsuz. Eko, şeyde fırlayıp gidiyor enflasyon.
Neden bu kadar fazla işsizlik var? Nedir düşünceniz?
E, kardeşim yok ki hiçbir yatırım. Bir fabrika açılmadı ki, bütün fabrikalar satıldı zaten.
Maddi geçim yani geçim olayları. Sıkıntılarımız bunlar. Yani başka hiçbir şey diyemiyorum yani.
Siz geçinebiliyor musunuz peki?
Gerçekten insanların durumu zor. Ya tabii ki geçim şartlarımız zor olduğu için biraz sıkıntı çekiyoruz yani. Ne kadar da hani tek maaşa bakıyorsunuz, tek maaşla geçinmeye çalışıyorsunuz. O yüzden sıkıntılar gerçekten var yani.
Peki bu sıkıntılar düzelir mi size göre?
Maddi çok zor. Şu şartlarda gerçekten çok zor. Çünkü dünya artık <laughs> almış başını gidiyor. Ya bilmiyorum, bu saatten sonra birazcık daha zor diye düşünüyorum yani.
Ekonomi, pahalılık.
Ne düşünüyorsunuz ekonomi hakkında? Nasıl buluyorsunuz?
Bir şey düşünemiyoruz. Düşünecek halimiz kalmadı çünkü artık her şey battık. Yani düşünecek bir şey yok.
Peki nasıl iyileştirmeli bu durumlar?
Zor. Çok zor yani, inanamıyorum. Düzeleceğine inanmıyorum.
Türkiye'de öncelik veriliyor mu size göre ekonomiye?
Verilmiyor. Herkes kendi, yönetenler kendi şeylerine bakıyor, hesaplarına bakıyorlar. Başka bir şey yok. Halkı düşünen yok yani.
Şu anda para sıfır oldu. Aldığımız şeyi de kah kah karşılıyoruz, kah da borçlu duruma düşüyoruz. Ama hükümet bu duruma el atacak gibime geliyor. Değilse yani herkesin hali kötü.
Bu hayat pahalılığı günü bu. Çok pahalı hayat. iki bin beş liralı yetmiyor. Ev kira, iki çocuk okuyor. Anlıyor musun? Sorunlar bunlar yani, başka sıkıntı yani.
Ekonomik, işsizlik, hayat pahalılığı, zamlar, dış sorunlar, savaş savaş korkusu. Ondan sonra ne diyeyim, sığınmacılar. Ben, daha ne diyeyim ki daha?
Söyledi söyleyeceğini. Daha bunun üstüne bir şey söyleyemem artık.
Mültecilerin bir an evvel gitmesi lazım. Çünkü kendi halkımız işsiz. O yüzden.
Peki ne olmalı bu durumda?
Ne olmalı durumda? Yani Cumhurbaşkanımız bu şeyde diretmekte geri çevirip artık yani Suriyelileri bir şekilde göndersin. Bilmiyorum, ben Bursa'dan geliyorum da bizim Bursa'da daha fazla Suriyeli. Burada ne kadar bilmiyorum.
Ekonomi,
Nasıl buluyorsunuz ekonomiyi?
Ee, kötü, çok kötü. <laughs> Çok kötü. Bakın e, aylardır çıkmıyorum ama her şey çok perişan. Bugün çıktım. Zaten pazara çıkıyorum, pazar perişan. Turşuluğumu zor aldım. Ben emekli eşiyim, kendim emekli değilim. Pazardan sıraya koydum her şeyi tek tek ve az az. Pahalılık, işsizlik, hangi birini söyleyeyim, perişan.
Peki düzeleceğini düşünüyor musunuz yoksa daha mı kötüye gider?
Kötüye gidiyoruz, hiç de ümidim yok. Böyle giderse hiç ümidim yok.
Türkiye'deki en büyük sorun şu an işsizlik ve ekonomidir. Geçim derdidir. Yani bunu çözemezse hiçbir hükümet iktidarda kalamaz.
İşsizlik.
Türkiye'de en sorun enflasyon. Baş... Ne düşüneceksin? Çok da şey değiliz yani. Mutlu değiliz yani. Enflasyon. İşte geldik burada oturuyoruz. Başka bak bir kahveye şuraya buraya gidemiyoruz. Emekli adamıyız. Zor idare ediyoruz yani.
Ben hiçbir şeyden anlamam kızım. Bana bir şey sorma.
Pahalılık.
Ne düşünüyorsunuz pahalılık hakkında?
Ona ne düşüneceğimi devletin yapacağı iş ben bilmiyorum ki.
Düzelir mi sizce? Pahalılık biter mi yoksa daha mı kötüye gider?
Belli e, daha kötüye gider. Belli bir müddet kötüye gider. Ondan sonra düzelir.
Valla şu desem yalan söylerim. Şimdi inanın ben zaten burada yaşamadığım için bir şey diyeyim. Abime sor bana.
Bir sorun olduğunu düşünüyor musunuz peki? Bilginiz var mı
Tabii olmaz olur mu? Koskoca seksen milyonluk ülke yani vardır yani. Ama e, ekonomiyle vardır, ama işsizlikle vardır, vardır, vardır.
Ekonomi düzelmedikten sonra milletin işi düzelir mi? Düzelmez.
Düzelir mi peki?
Efendim?
Ekonomi düzelir mi?
Yani doğru dürüst idare edilirse, doğru dürüst harcama yapılırsa düzelir. Türkiye yani o kadar kötü bir ülke değil.
Zam geliyor, her gün zam geliyor, her gün zam geliyor. E, maaşlara gelince hiçbir şey yok. Emekli maaş alıyorum ben. Ama ben memnun değilim yani.
Peki nasıl geçilebilir bunun önüne?
Ne bileyim ben, bir insan mesela mutfağına bir şey aldığı zaman sade kıymayla bitmiyor. Bunun malzemesi var yani. Bir, bir ailenin doyurabileceği, dört kişinin doyurabileceği günlük mesela diyelim öğlenden bir yemek yediği zaman bence kırk elli bin lirayı bulur. Bunun önüne nasıl geçilir bilmiyorum. Millet tarhana çorbasıyla geçiniyor ya, sen bakma.
Ekonomi kızım. Ben emekliyim. Birinci derece emeklisiyim. İnşaat teknikeriyim. E, zorlanıyoruz. Hayat şartları günden güne pahalanıyor. E, gaz oldu altı lira, doğal gazın şey nasıl, e, kışı nasıl geçireceğimiz derdindeyiz.
Ekonomi ne düşüneceğiz başka? Bizler yaşlılar ekonomiyi düşünüyoruz. Gençlere işler, işler açılsın, okullar açılsın. Başka ne düşüneceğiz?
Sorun yaşıyor muyuz bu konularda? İşsizlik, ekonomi?
Yaşıyoruz tabii.
Ne olmalı peki?
Kızı var işsiz.
Nasıl önüne geçilir?
E, benim kızım var işsiz mesela, geldi yirmi beş yaşına, evde yatıyor.
Nedir bu işsizliğin sebebi?
Sebebini ben bilemem. Bir şey diyemem şimdi.
Peki nasıl önüne geçilmeli bu durumların sizce?
Siz nasıl geçtiniz bizim önümüze?
Siz ne düşünüyorsunuz? En önemli sorun nedir Türkiye'de?
Ah, Türkiye'miz düzelsin yavrum.
Evet.
Ucuzluk olsun, gençlerimize iş olsun, okullar düzgün olsun. Başka diyeceğim yok, torunlarım var.
Ma, ma,
Başka evlenecek o oğlum var ama şey o sorun değil, maddi.
ma, ma, market, ma, marketleri hep bir bakmalar lazım.
Aylak, aylıklarımız zor yetişiyor.
Market Markete bugün giriyoruz, başka fiyat.
Yalnızız ama.
Yarın giriyoruz, değişmiş fiyatlar. Onun önüne geçmeleri lazım önce.
Düzelir mi sizce bu durumlar yoksa daha mı kötüye gider?
Böyle gitsek de yeter, daha kötüye gitmesek. İnşallah gitmeyiz.
Çok var ya lüks yaşıyoruz. Yani paramızı yeterince tasarruf edemiyoruz. Etmiyoruz. Ondan sonra da devleti, milleti suçluyoruz. Olay bu. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmıyoruz. Anladın mı? Ben var ya elli beş yaşındayım, elli altı yaşındayım. Daha yani memleket için uğraşan böyle bir hükümet görmedim. Ya hükümetler bir sene sürüyordu, ya üç ay sürüyordu, ya altı ay. En iyisi giden üç sene gidiyordu. O da birbirlerine koalisyon kavgası yapacağız diye hiçbir şeyin sağlam bitiremiyorlar.
Sizce sorun insanların hoyrat olması mı yoksa ekonominin uçması mı, pahalanması mı?
Ya şimdi yine her şey insanlardan kaynaklanıyor. Şimdi ben şahsen kendimden örnek vereyim. Yani kimseyi suçlamadan. Ya ben eskiden var ya bu yaşantıyla üç aile yaşıyordum. Şimdi bir aile yaşıyor.
Neden peki?
E canım herkesin cebinde cep telefonu var. Bu cep telefonu almak yetmiyor. Her ay para ödüyorsun. Evde her şey eskidi diye hemen yani değiştiriyorsun kısa sürede. Yani daha bundan da anlatacak daha bir şey var mı?
Peki ekonomiden memnun musunuz?
Vallahi ben memnunum. Memnun olmayanlar niye memnunum? Ya adamlar elinden gelen gayreti gösteriyor. Ülkemizin etrafında bir sürü görüyorsunuz saldıranlar var. Yani bizim kendi denizimizden çıkaracağımız petrola bile karşılar. Doğalgaza bile karşılar. Ya bunu mantıklı düşünmek lazım.
Şu anda çok pahalı hayat şartları çok pahalı, ondan başka en önemli sorunlardan biri o. Hani alt gelir emekliler için ben emekliyim şahsen. O, o ya.
Peki bu pahalılık biter mi? Ne olur?
Çok zor. Çok zor. Bitmez yani.
Şu anda ekonomik kriz yani en büyük sorunu.
Ne düşünüyorsunuz ekonomi hakkında?
Ya şu an hiçbir şey düşünemiyorum. Her gün her gün her gittiğinizde marketlere her dakika zamlar. Düşünecek yani insan karar şey yapamıyor yani.
Size göre bu konuya öncelik veriliyor mu?
Hayır, kesinlikle.
Peki ne olmalı? Nasıl önüne geçilmeli bu ekonomik krizin?
Yani özellikle esnaflara falan, mesela benim eşim tır şoförü. Onların çalıştığı alanları daha yoğunlukta ya bir bakanlık ya da daha bir gelişmiş bir sistem kurmaları lazım ki. Ya tek yani an, ııı, nasıl diyeyim ben size? Tek çalışan e, asgari ücretliyle değil, esnafla değil, ayrı ayrı bakanlık kurulup yapılmalı bence. Çünkü bu gidişat çok yani çok kötü bir duruma getirecek insanlarımızı.
Peki bu gidişatın düzeleceğini düşünüyor musunuz? Yoksa daha da mı bozulur?
<laughs> Vallahi her kalktığımızda doların daha yüksek gördüğünü olduğunu gördükçe hiç yani umut yok.
Elindekilerin kıymetini bilmemek. Türkiye'nin geldiği bir noktayı yaratanları, yapanları es geçmek.
Huzur, değil mi? Ee, bir de ne biliyor musun? Şey ne demiş Avrupa'da bir adam? Para, para, para. Para oldu mu huzur olur. Sağlık, sıhhat önemli. Sağlık. Paran olmuş. Ben çok gariban bir adamım. Şu Türkiye'de Eskişehir'de en gariban fakir bir adamım. Ama şükür elhamdülillah. Sağlığım yerinde. En zengin adam ne dedi biliyor musun? Şu omuzuma dokandı. Yaşlı bir amca. Dedi ki ben de Mesut Zeytinoğlu, Mesut Zeytinoğlu'yum dedi. kırk yedi tane petrolüm, yedi bin dekar arazim çıktım, beş yüz tane manda inem, beş yüz tane işçim çalışıyor. Bunları sana veren, devreden, sen sağlığını bana ver. Bak sağlık ne kadar önemliymiş, değil mi? Ama hanım öleli altı sene oldu, ben de yalnızım. Çoluğumun çocuğunun yanında kalıyorum, sığıntı gibi. Çok zor, hayat çok zor. O işte babam da annem de ben yedi yaşındayken öldü. Babam da diyordu, o zaman Demirel babaya kızıyordu. Ya bu karlara mayış bağladılar, kimse kocaya gitmiyor, biz adamlar kepaze oluyoruz diyorlardı. Gerçekten doğru yani. Herkes mayışlı, şimdi yine aynı mayıştı. Kimse kimse eyvallah da etmiyor, boyun demiyor, ne yapayım diyor. Devlet iki milyon maaş var, yer yatır, yer yatırın diyor.
Size göre Türkiye'nin öncelikli çözülmesi gereken konusu nedir?
Abi şimdi ne olması lazım? Biz elhamdülillah Müslümanız. Türkiye bugün bir Müslüman bir devlet. Yani Müslüman olmamız lazım. Allah'ın emirlerini yerine getirmemiz lazım. Allah'ın emirlerini yerine getirme huzuru, adalet. Bak şimdi hakkını arayamayana adalet. Paran varsa bu kapıdan gir karakolun, arka kapıdan çık. İki tokat at karı bana. E, orası yüz lira masaya koy, çık git arka kapıdan. Bu olmaz. Adaletin olduğu yerde huzur olur. Her yerde adaleti sağlayacaksın. Büyük, küçük, kim olursa olsun. Adalet önemli şey.
Sorun işsizlik. Evet.
Ne düşünüyorsunuz işsizlik hakkında?
E, iş, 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 işlerin açılmasını istiyoruz yani.
Başka bir şey istemiyoruz. Gençler iş bulsun.
Ekonomi. Ekonomi.
Siz peki ne düşünüyorsunuz? Nedir en önemli sorunu?
Vallahi hiçbir şey düşünemiyorum şu durumda.
Önümüzü göremiyoruz ki şu an. Yani ben gerçekten önümü göremiyorum. Ne düşüneceğimi de bilmiyorum. Açıkçası gelecekten korkuyorum.
Çok memnunum. İş var, para var. Yaşlı bakıyorum. doksan yaşında Ayzamir bakıyorum. Anne bakıyorum. İyi. İş var, para var. Çok iyi. Türkiye çok güzel. Ben Türkiye'ni çok seviyorum. Bizde buradaki şartlar bizde yok. Bizde daha kötü. Burası çok iyi. Ben seviyorum Türkiye'ni.
Teşekkür ediyoruz. Siz peki Türkiye'deki en önemli sorunun ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Ben ne diyeyim canım? Görünüyor ortalıkta her şey.
Ya çok geniş bir şey bu konu. Söylediğiniz olay. E, sorun çok. Sorun çok da çözüm yani uzun vadeli yapılması gereken aslında çok iş var.
Peki şöyle sorayım. Türkiye'nin öncelikli sorunu nedir?
Öncelikli sorun bütçe, ekonomi, insanların bir sıkıntısı var şu anda. Yani gündemde e, acilen bunların halledilmesi lazım bana göre. Yani şu anda en önemli olayların başında o geliyor. İnsanlar bir e, sıkıntı yaşıyor ekonomik açıdan. Yani bu gözle görülür bir şekilde de var. Yani
Peki size göre ekonomi alanındaki sıkıntılar düzelir mi yoksa daha mı kötüye gider? Nedir düşünceniz?
E, şu anda pek düzelecek gibi gözükmüyor. Düzelecek gibi gözükmüyor. Yani bir süre daha böyle gider. Yani çünkü bu tür şeyler birden e, düzelmesi çabucak olacak bir şey değil. Ekonomik olaylar uzun vadeli olan bir şeydir. Yani bu ekonomik şeylerde işte kısa veya da uzun vade diye bir sistem var. Bu sisteme göre bu biraz daha uzun sürecek gibi öyle gözüküyor.
Bence şu an dolar. Dolar en büyük sorunu.
Siyaset, işsizlik ve pahalılık.
En önemli sorunu krizdir şu anda. Kriz üstüne çok şey gidiyor. Yani çok kötü şu anda. Durum ne olur bilemeyiz. Bekleriz. iki bin yirmi üç diyorlar da iki bin yirmi üçü bekleyeceğiz bakalım ne olacak onu belli değil.
Vallahi Türkiye'nin hangi sorununu anlatayım, hangisini <laughs> düşüneyim.
Öncelikli sorun.
Her şeyden sorumluyuz, her şeyden.
Peki size göre öncelikli sorun nedir?
Pahalılık. Hiçbir şey alamıyoruz. Markete giriyoruz boş. Pazara çıkıyoruz. İstediğini alamıyorsun, yiyemiyorsun. Her şey sorun. Yapacak hiç diyecek, her şeye diyecek çok da denecek bir şey yok.
Para. Parasızlık yani ne olacak? İnsanlar mutsuz. Mutlu bir insan göremiyorum ki. Bir çocuklar mutlu, onların da haberleri yok. Nelerden haberi olacak ki?
Şu an korona. Yani <laughs> en önemli sorunu ve her şey çok pahalı. İnanılmaz derecede. Bence buna asgari ücrete acil daha fazla zam getirmeleri lazım. Ben öyle düşünüyorum şahsen.
Peki korona dediniz biraz önce.
Evet.
Ee, korona ile ilgili çalışmaları yeterli buluyor musunuz, gelişmeleri?
Yani şöyle, tabii ki yeterli ama bence çok da yeterli. Ben de kendim geçirdim mesela korona.
Normalde dediler ki hani her gün evden çıkmayın, kontrol ediyoruz. Bir kere geldiler. O da sadece hani camdan el sallattılar. Gitti. Eşim de sonuçta evdeydi. O da benimle birlikte girdi ama onda çıkmadı. Ama sonuçta hani hiçbir tedbir alınmıyor bence. Çünkü herkes çok rahat, korona da olsa çıkıp dolaşabiliyor. Ben yeterli <laughs> buluyorum açıkçası. Sanırım yeterli oldu.
Peki öncelikli sorunun ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani aslında biraz insanlarımızdan da kaynaklı. Hani çok açıkçası ciddiye almıyoruz bazı şeyleri. Ondan oluyor diye düşünüyorum ben.
Vallahi hangisini açıklayayım ki?
En öncelikli sorunu.
Yani şu anda bence sağlık. Ee, sağlığımızdan dolayı bu halde geziyoruz.
Nasıl sağlıkla ilgili gelişmeleri yeterli buluyor musunuz? Nedir?
Ee, bulmuyorum. Efendim? Abla seni çağırıyor Ayşegül.
Nasıl peki?
Ya ben yeterince bulmuyorum. Yani bir doktora gitmek istiyoruz. Ee, şey bulamıyoruz. İstediğimiz ana veya güne randevu vermiyorlar. Bir ay sonraya veriyorlar. Ee, ilaç deseniz hemen anında bulamıyoruz ilaçları. Ya bu tarz şeylerde yani sağlık konusunda daha çok önem verdiğim için şimdilik bunu söylemek istiyorum.
En önemli sorun ekonomi. Ekonomi, sağlık sorunu. Sıralar üç ay atıyor bir tane şeyi. Yani ben şey yaptıracağım. Antin tıptan geliyorum. Üç ay sonra diyor. Paralı bölümü de varmış tıpta. Oraya gidebilirsin diyor. Ekonomi, Suriyeli. Çok derdimiz var yavrum.
yirmi sene Bağkur yatırdım. Bana dokuz yüz lira maaş bağladılar. Yüksekten de yatırdım. Ama ben bundan şikayetçiyim. Olur mu öyle? Çalışamıyoruz. Yok. Kira para, her şey para. Paramız yok. Ben yirmi beşinden yirmi beşine e, bankaya gelişin çarşıya çıkıyorum. Ben çarşıdan bir şey alıp da yiyemiyorum. dokuz yüzüne ne olur?
Pazardan alabiliyor mu?
Ama yüksek kendileri alıyor yetmiş, seksen, yüz milyar. Halal etmiyoruz hakkımızı.
İşsizlik.
Pahalılık.
Ne düşünüyorsunuz pahalılık hakkında?
Pahalılık hakkında ne düşünüyorum? İnsanların fırsatçılığını düşünüyorum. Yani
Bu pahalılık biter mi size göre? Nasıl olur?
bitebilir. Biter biter. Yani kendi, herkes kendini düşünmezse, herkes eşi şeyler düşünürse, herkes vatanın şeyini düşünürse biter. Ama yani herkes fırsatçılıktan peşinde koşarsa bitmez. Yani devlete de bağlı da yani insanlarımız da suç var. İnsanlarımız da şeyde. Yani ekonomi devlet yönetiyor ama insanlarımız da işgüzar, insanlarımız da e, birbirini sömürmeye çok şeyli.
Bence ondan.
Ekonomi. Başka ne olabilir? Herkes, her şey.
İşsizlik, işsizlik.
Gençlere acıyorum. Gençlere biz yaşadık, bitirdik ama şimdiki gençler çok acınacak durumdalar.
Siz ne düşünüyorsunuz peki?
Aynısını düşünüyorum kızım ben de.
En önemli sorun nedir?
En önemli sorun herhalde pahalılık. Bence öyle.
Eskişehir halkına Türkiye'nin en önemli sorunu nedir sorusunu sorduğumuzda çoğunluğu ekonomiye ilişkin yanıtlar verdi. Ekonomi yanıtını verenlerin yanı sıra geçim sıkıntısı, pahalılık, salgın cevabında verenler oldu. Bir sonraki Eskişehir'i Ne Diyor programında görüşmek üzere. Hoşçakalın.